Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Berekatühü. Değerli Mesnevi Mevlevi kanalımızın güzide takipçileri. Herkese hayırlı vakitler diliyorum. Hepiniz iyisiniz inşallah. İyi olmanızı Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyoruz. Elhamdülillah. Birbirinden farklı ve faydalı günlük okumalarımıza devam ediyoruz dostlar. İnşallah şifalı, faydalı ve tesirli olmuştur. Hep beraber okuyup öğreniyoruz. Siz bizden, biz sizden faydalanıyoruz. Elhamdülillah, şükürler olsun. Bugünkü konu başlığımız ahde vefa olacaktır. Konu başlığımızdan da anlaşılacağı üzere çok önemli bir konudur. Altını çizmemiz gereken. Dikkatlice dinleyip istifade edenlerden olalım inşallah. Sevgili dostlar, konularımız bir ayet-i kerime, bir hadisi şerif ve konumuzla ilgili asr-ı saadetten güzel bir kıssa ve kıssadan alacağımız hisseyle devam edip noktayı koyuyoruz inşallah. Bu şekilde konumuzun içeriğini de hatırlattıktan sonra dersimize geçebiliriz şimdi de. Estaizu billah, bismillah, kâle Allahu Teala fil kitabil kerim. Hayır, öyle değil. Her kim ahdine vefa gösterir ve sakınırsa bilsin ki Allah Celle Celaluhu o sakınanları sever buyurmaktadır Rabbimiz mübarek Ali İmran suresinde. Enes bin Malik şöyle demiştir. Allah'ın Celle Celaluhu peygamberi aleyhisselam bize hutbe verdiği zaman mutlaka şöyle buyururdu. Emanete riayet etmeyenin imanı yoktur. Ahde vefa göstermeyenin ise dini yoktur. Sadaka Resulullah. Asr-ı Saadet'e geçiyoruz şimdi de konumuzla ilgili güzel bir kıssayı sizlerle paylaşıp bölüşelim inşallah. Allah Resulü'nün aleyhisselam ashabından Enes bin Nadır Bedir Savaşı'na katılmamıştı. Buna çok üzülmüş. Allah Resulullah'la aleyhisselam birlikte bir savaşa bulunmamı nasip ederse, bir savaşta bulunmamı nasip ederse neler yapabileceğimi görecektir diyerek duygularını ifade etmiş. Ancak ileri gitmekten de çekinmişti. Aslında bu Allah'a ve Allah adına verilmiş bir sözdü. Sonraki yıl Resulullah'la birlikte aleyhisselam Uhud Savaşı'na katıldı. Enes için verdiği sözü tutmanın zamanıydı. Aynen geçidinde konuşlandırılan okçuların yerlerini terk etmesi üzerine yaşanan kargaşada Resulullah'ın aleyhisselam öldüğü haberi yayıldı. Müslümanlar sağa sola kaçışmaya başladı. Bu kargaşa esnasında Enes gözünü bile kırpmadan müşriklerin üzerine yürürken Sad bin Muaz ile karşılaştı. Sad, ey Ebu Amr nereye diye sorduğunda Enes'in cevabı cennetin kokusu ne kadar hoş, Uhud'un gerisinden bu kokuyu alabiliyorum oldu.
O korkusuzca ilerlemeye devam etti. Savaştı ve şehit oldu. Öyle ki vücudu 80'den fazla yara aldı. Şehitlerin kimliklerini belirleme çalışmasından sonra kız kardeşi Rübeyyi, kardeşimi sadece parmak uçlarından tanıyabildim demişti. Enes bin Nadr verdiği sözü tutmuştu. Allah Teala müminler içinde Allah'a verdikleri sözde duran nice erler var. İşte onlardan kimi sözünü yerine getirip o yolda canını vermiştir, kimi de şehitliği beklemektedir. Onlar hiçbir şekilde sözlerini değiştirmemişlerdir buyurmaktadır Rabbimiz mübarek Ahzab suresinde. Bu ayetle Enes bin Nadr gibi yiğitlere övgü yağdırmıştır Rabbimiz. Evet, ne mutlu öyle erlere ki verdiği sözünü yerine getirdi ve şehadet mertebesine ulaştı. Elhamdülillah. Evet arkadaşlar, kıssadan hissemize geçiyoruz. Şimdi de maddeler halinde sıralayıp konumuzu noktalayalım inşallah. Allah'a ve Resulüne verilen sözler yerine getirilmeye en layık sözlerdir. Evet, madem ki bir söz veriyoruz, Allah'ım şu işim olacaksa veya şöyle olacaksa böyle olacaksa senin yolunda bir kurban keseceğim veya herhangi bir şey yapacağım dediğin zaman bu sözü yerine getirmeye en layık olan kimdir? Allah'tır, Resulüdür değil mi? Daha sonra da müminlerdir. Söz senettir ve ahde vefa gerekmektedir. Madem ki bir söz ağzımızdan çıktı, onu yerine getirmek zorundayız. Aslında burada biz Müslümanların yanlış yaptığı büyük bir şey vardır arkadaşlar. Her şeyi söze dökmemek lazım. Bir anda aşka geliyoruz, vecde geliyoruz ve işte şöyle yapacağım, böyle yapacağım, şöyle olursa belki de gücümüzün çok çok fevkinde bir söz veriyoruz. Sonra o sözün altında eziliyoruz. Bu da bizim için aslında büyük bir mesuliyet getiriyor. Hem dünyada hem ahirette büyük bir mesuliyet altına girmiş oluyoruz. Onu yapacağımız yere güzel bir sadaka verirsek veya Rabbimize ellerimizi açıp dua ettiğimiz zaman da zaten Rabbimiz bizi görüyor. Dualarımıza icabet ediyor. Yani illa bir adak adamaya ya da söz vermeye gerek yoktur. Ama maalesef günümüzde bu çok yaygın bir vaziyettedir ve müminler maalesef sözlerini yerine getiremiyorlar. Çoğu mümin bu konudan müzdarip, sonra oraya buraya koşturuyorlar. Ben adamı nasıl yerine getireceğim? Evet işim oldu ya da şu oldu bu oldu. Yani fetva peşine düşüyorlar. Bu da yanlıştır aslında. Madem yapamayacaktın neden bu sözü verdin, öyle değil mi? Ama söz verdiysen de işte Enes bin Nadr gibi bir mücahit ol da canını ver. Böyle yapamıyorsan da en azından söz verme. Yani söz senettir ve ağzımızdan çıkan her şey bizim için aleyhimizde veya lehimizde bize delil olacaktır. Şehadet edecektir. Onun için altını çizerek söylememiz gereken en önemli konumuz aslında çok çabuk aşka gelip söz vermemeliyiz. Çünkü söz senettir ve mesuliyet gerektirir.
İnsan güzel söz söylemekle sorumlu olduğu gibi sözüne sadık kalmakla da sorumludur. Evet, güzel söz söylemek elbette mümine en çok yakışan şeydir. En güzel süsümüz aslında sözlerimizdir. İnsan sözden ibarettir yani. Güzel bir söz söylersen güzel bir insan olursun. Çirkin bir söz söylersen sen adeta o çirkin söz oluyorsun. Onun için dil önemlidir, uslup önemlidir, dilden dökülenler önemlidir. Ve elbette ki güzel söz kadar da sözlerimizi yerine getirmek de önemlidir sevgili dostlar. Allah'a verilen söze sadık kalmak ve bu uğurda gerekirse can vermek en büyük şereftir. Sahabe-i kiram Allah yolunda cihat ederken şehadet mertebesine ulaşmayı gönülden istemiş ve bir kısmı bu şerefe nail olmuştur. Hepsine selam olsun. Evet, dediğimiz gibi madem ki biz bir konunun gerçekleşmesi için söz veriyorsak o zaman sözlerimizi yerine getirmeliyiz, adamımızı yerine getirmeliyiz. Gücümüz yetmiyorsa da bunu yapmamalıyız, söylememeliyiz. Bunlar çok büyük bir mesuliyet gerektiren konulardır arkadaşlar. Bence adak adamak yerine, söz vermek yerine insanın samimi olup Rabbinden isteyeceği şeyi istemesi çok daha güzel ve kalbe genişlik veren, rahatlık veren, mesuliyetten kurtaran en güzel şeydir bence. İlla böyle sanki şey yapıyorsun yani Allah-u Teala ile bir antlaşmaya giriyorsun. Şöyle olacaksa ben böyle yapacağım, şöyle böyle olacak. Yani aslında bir müminin, bir Müslümanın bu yollara başvurması yerine güzel bir şekilde ellerini açıp Rabbinden isteyeceğini istese inanın çok daha mantıklı ve makul olacaktır diye düşünüyorum. Rabbim bizleri sözlerimizde duranlardan, güzel söz söyleyenlerden, ahde vefa gösterenlerden eylesin inşallah. İnşallah faydalı ve güzel olmuştur diyelim. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.